Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Ejderhaların Dansı karakter hikayesi analizlerinin devamına hoş geldiniz. Bir süredir ortada yoktum çünkü söylediğim gibi şu sıralar işlerim yoğun. Tek Gerçek Podcast'i de bu yüzden devam ettiremiyorum. Ama sadece bu sebeple bıraktım da değil. İşten falan fırsat bulduğumda en azından şu sıralar elim podcast bölümü yazmaya varmıyor. Bir buçuk senedir çoğunlukla buna odaklanınca yakıtım bitmiş gibi duruyor. Başka şeyler yaparak bunu yenilemeye, ateşi tekrar canlandırmaya çalışıyorum. Bu yüzden Ejderhaların Dansı karakter hikayesi analizlerinden birine daha girelim istedim. Bildiğiniz gibi Kargaların Ziyafeti ve özellikle Ejderhaların Dansı bu serideki en sevdiğim kitaplar. Ancak seriyi okuyanların çoğu bu kitapları zayıf buluyor. İlk kez okuduğumda ben de bu görüşteydim. İki kitabı da okurken yer yer kötü bulmuştum. Bitirdiğimde ise genel olarak beğenmiş olsam da sıralama yapsam ilk üç kitaptan aşağıda olduklarını söylerdim. Ancak değerli olan çoğu eserde olduğu gibi ilk izlenim eserle ilgili tam görüşünüzü yansıtmıyor. Fanların analizleriyle beraber tekrar okuduğumda da zaten fikrim değişti. İşte hem sizlere bu fikir değişimine sebep olabilecek kıvılcımı atmak adına hem de kişisel zevk açısından hala beğenmeseniz bile en azından yazarın ne anlatmak için bu hikayeleri yazdığını göstermek adına bu video serisine giriştim. Önceden Jon, Dany ve Tyrion'un Ejderhaların Dansı hikayelerini ele almıştım. Sağ üstte koyabilirsem oradan, yok koyamazsam kanalın oynatma listelerinden onlara ulaşabilirsiniz. Şimdi ise Quentyn'i ele alıyoruz ve bunu da tek gerçek podcast gibi alabilirsiniz. Çünkü hikayeyi bölüm bölüm ele alacağız. Bunu da söylediğime göre spoiler uyarısını yapayım. Yayınlanmış beş kitap, yan kitaplar, diziler ve yazarın söyleşilerinden, yani her şeyden bahsedebilirim. Peki o zaman neden Quentyn? Dany, Jon ve Tyrion'dan sonra ne bileyim bir Theon, bir Davos yapabilirdik. Bu iki bakış açısı, özellikle Theon'un Ejderhaların Dansı bölümleri serideki en sağlam işlerden biri. Bunlar dururken bölümlerini almaya başladığımız kitabın sonunda ölen, amacını yerine getiremeyen, sıkıcı ve tırnak içinde önemsiz bir karaktere neden bakıyoruz? Ayrıca Victarion da Dany için Westeros'a gelen bir başka talip değil mi? Tekrara ne gerek var? Quentyn hikayesi Martin'in ne anlatmak istediğini kavramayınca o kadar ilgi çekmiyor ki, o kadar amaçsız duruyor ki aslında karma karışık ve gizemlerle dolu olduğuna dair bir sürü teori var. Quentyn'in kitabın sonunda ölmediğinden tut, bir zamanlar benim de kredi verebileceğim saçma sapan onlarca teori işte. Ama o teorilerin hiçbiri gerçek değil. Hikayenin değeri bunların gerçekleşecek olmasında falan da yatmıyor. Quentyn hikayesi içinde bulunduğu janraya, yani fantastik edebiyata, hatta janrayı da geçtim genel olarak hikayelere getirilmiş bir eleştiri. Eğitici, öğretici, içine düşülebilecek tehlikeli çukurları gösteren bir ayna. Tropları, janraları ve en önemlisi seni yıkmak için orada. Evet, tek bir bakış açısına sahip olduğun için, okuduğun, izlediğin neredeyse bütün hikayeler aynı yapıyı paylaştığı için, hayatın, evrenin ana karakteriymişçesine ilerleyen sana bir tokat atmak için orada.
Bunların hepsini zaten ilerledikçe konuşacağız. Ama tam olarak başlamadan önce geçenlerde karşıma çıkan bir yazıyla yıllardır Buz ve Ateş'in şarkısıyla ilgili yazılıp çizilen şeylere bakan biri olarak Quentyn hikayesiyle alakalı genel düşüncenin bir özetini vermiş olayım. Ve hayır, bu uç bir düşünce falan değil, tam olarak genel düşünceyi yansıtıyor. Son kitaptan bariz örnekler vereyim. Mesela benim en gıcık olduğum karakter Quentyn Martell adlı Allah'ın belası. Ya şimdi bu karakterin Meereen'de kilitli olan iki ejderhayı zincirlerinden kurtarıp savaş alanına salmaktan başka ne işlevi oldu? Allah'ın mancınığı bir taş atsaydı da tam o odaya denk gelseydi de ejderhalar salınsaydı. Ben sadece bunun için neden üç yüz sayfa dazlak kafalı aptal bir çöl bedevisinin sıkıcı hikayesini okuyorum? Evet, gördüğünüz gibi ejderhaların dansı karakter hikayesi analizlerine gerçekten ihtiyaç var. Bu analizler istisnasız herkesin bu karakterlerin hikayesine aşık olmasını falan sağlamayacak. Ancak önceden de söylediğim gibi en azından ben bunu neden okudum ya, neden bana bunu anlatmış ve böyle boş yapmış sorularının cevabını verecek. Peki Quentyn hikayesi gerçekten de önemsiz mi? Sonuçta adam amacını yerine getiremedi ve öldü. Ne anlamı var ki? Çok anlamı var. Ayrıca yazar için de önemliydi. Hatta o kadar önemliydi ki Ejderhaların Dansı kitabının adı Quentyn hikayesinden geldi. Yani kitaba adını verecek kadar önemliydi ve benim için de öyle. Quentyn Martell kahraman değil. Asla o güzel prensesle evlenmeyecek. Asla kral olmayacak. Babasının o çok arzuladığı intikamı alamayacak. Arkadaşlarının bir hiç uğruna öldüğünü bilerek ölecek. Bir hiç uğruna ergen çocukları katlettiğini bilerek, kendisinin değersiz olduğuna inanarak. Quentyn denedi ve kaybetti. Yaşadı ve öldü. Korktu ve küçülmüş hissetti. Suçluydu ve tekrar ve tekrar olmayacak şeylere bel bağladı. Kendini kandırdı ve acı çekti. Yani özetle bir insandı. Kafası çalışan, utangaç, hüzünlü ve tatlı biriydi. Ama en önemlisi Quentyn bir kahraman olmak istemiyordu. Böyle büyük bir görev istemiyordu. Ama bu nasıl olabilir? Fantastik bir hikayedeki genç bir prens nasıl olur da göreve çıkmak, o güzel prensesle evlenmek istemez? İşte Quentyn hikayesiyle beraber alışageldiğin dışına adım atmış olduk. Quentyn sadece karısıyla sakin bir hayat ve arkadaşlarının ölmemiş olmasını istiyordu. Eve dönmek istiyordu ve öleceğini biliyordu. Yani bile bile ölüme yürüdü ve bunu neden yaptığını aldık. Sanırım bu kadar giriş yeter. Artık Quentyn hikayesine dalabiliriz. Yani kitaptaki ilk bölümüne, Tacirin Adamına. Bu bölüm ve hikaye serideki en garip başlangıçlardan birine sahip. Bölümün açılışı bu hikayenin merkezinde koca bir delik açıyor. Aynı Quentyn gibi daha başlangıçta aldığımız darbeyle şaşırmış durumdayız.
Quentyn'in ilk bölümü Ironwood'ların kalesinde geçmiyor. Yani hikayesinin başlaması gereken yerde değiliz. Veya babasından bu görevi aldığı güneş mızrağında da değiliz. Göreve çıktığı, Westeros'tan ayrıldığı kalaslı kasabada falan da değiliz. Hayır, Volantis'teyiz. Quentyn ve yanındakiler bütün bu yerleri geçtikten sonra hikayeye katılıyoruz. Quentyn hikayesi neden böyle bir yapıya mı sahip? Neden üçüncü dördüncü bölüm olması gereken yerden mi başlıyoruz? Çünkü Martin hikayeye şu cümleyle başlamak istiyor. Macera berbat kokuyordu. Serideki en meta cümlelerden biri ve hikayenin sonunu bilerek baktığımızda insanın içini sızlatan bir şaka adeta. Aynı zamanda bütün bu Quentyn hikayesinin özeti. Daha ilk cümleden Quentyn hikayesinin tonunu, hatta sonunu veren bir açılış. Bu macera heyecan verici bir macera değil. Bu macera coşturan, hatta başarılı bir macera bile değil. Bu macera berbat kokuyor. Peki berbat kokan şey ne? Quentyn gemiyi gördüğünde küçük ama işe yarar diye düşündü. Fakat bu gemiye çıkmadan ve onu iyice koklamadan evveldi. Quentyn ilk önce domuzlar diye düşündü ama ikinci koklamadan sonra fikrini değiştirdi. Domuzlar daha temiz bir kokuya sahipti. Bu kokunun kaynağı idrar, çürük et ve dışkıydı. Cesetlerin ve iltihaplanmış yaraların ufunetiydi bu. O kadar keskindi ki limanın balık kokusunu ve tuzlu havayı bile bastırıyordu. Kusmak istiyorum, dedi Quentyn. Berbat kokan şey ölüm. Bu ölümün kokusu. Daha biz Quentyn'le tanışmadan önce ona uğramış ve hikayesinin sonunda onu bekleyen şeyin. Quentyn'in ölümü o kadar dehşet verici ki daha kitabın başından kokusunu alıyoruz. Ölüm hikayenin tamamında olduğu gibi ilk cümleden beri orada. Quentyn'in kitap boyunca alacağı kararların, hikayenin her beklenmedik dönüşünün bizi götüreceği yer ölüm. Hatta hikayenin başlangıcından önce bile orada. Çünkü hikayeye burada başladığımızdan Quentyn'in en yakın arkadaşı Cletus Ironwood ve iki yoldaşının ölümünü atladık. Cletus, Üstad Kedry ve William Wells korsanların saldırısında ölmüş. Yani görev daha başlamadan çökmüş. Zaten her şey şimdiden kırılmış ve bunu almadık bile. Quentyn'in fantastik edebiyatın görev hikayesi daha başında gerçek yüzünü göstermiş. Bu bir quest fantasy değil, bu bir korku hikayesi. Attığı her adımda onu ateşe daha da yaklaştıran bir hikaye. Bu hikaye kahramanın yolculuğunun ilk adımlarından biri olan maceraya çağrının reddedilmesinin doğru olduğu bir hikaye. Eşiği geçmenin yanlış olduğu bir yolculuk. İşte tırnak içinde başlaması gerektiği gibi başlamayan bir hikayenin tırnak içinde devam etmesi gerektiği gibi devam edeceğini düşündüren nedir? Yazar bu soruyu en az Quentyn'e sorduğu kadar bize de sormuş oluyor. Yoldaşlarının ölümünü hatırlayan Quentyn şunları düşünüyor.
Sonları böyle olmamalıydı. Cletus babasının kalesinden ayrıldığı gün bu torunlarımıza anlatacağımız bir hikaye olacak demişti. Will suratını buruşturmuş ve eteklerini yukarı sıyırırlar umuduyla meyhane fahişelerini anlatacağımız bir hikaye olacak demek istiyorsun demişti. Cletus Will'in sırtına vurmuştu. Torunların olması için çocukların olması gerek. Çocukların olması için birkaç etek sıyırman lazım. Daha sonra Kalaslı kasabada Dornlu adamlar Quentyn'in müstakbel karısının şerefine kadeh kaldırmışlar, düğün gecesiyle ilgili müstehcen şakalar yapmışlar ve görecekleri şeylerden, yapacakları işlerden, kazanacakları şandan bahsetmişlerdi. Bütün kazandıkları taşlarla doldurulmuş bir yelken beziydi. Sonları böyle olmamalıydı diyor. Bu ne demek? Quentyn ne olması gerektiğini nereden biliyor? Biz nereden biliyoruz? Çünkü hikayeleri biliyoruz. Quentyn'in bildiği gibi. Martin daha macera başlamadan önce bunun nasıl gideceğini konuşan kişiler vererek bu kişilerin bunu bir hikaye olarak anlatacaklarını söylediğini yazarak tam olarak bunu anlatıyor. İşin ironisi hikayelerin alışageldik gidişatlarını biliyor olmak Quentyn'e bir avantaj sağlamak yerine onu öldüren şey oluyor. Çünkü gördüğü ve yaşadığı her şey tam aksini gösterirken her şeyin olması gerektiği gibi gittiğini düşünüyor. Her şey güzel olacak, her an her şey düzelebilir, lütfen düzelsin artık diye diye ejderhanın ağzına yürüyor adam. Cletus, Will ve Üstad Kedri'nin bütün kazandığı taşlarla doldurulmuş bir bez oldu ve Quentyn'in bütün kazandığı Doran'ın Arianne'e asıl arzumuz diye söylediği ateş ve kan oldu. Ama işler bundan da öteye gitti. Korsan saldırısında ölenler bırak şan şöhreti bir hikayeye bile sahip olamadı. Çayır kuşunun kaptanı katledilen denizcilerin ruhu için dua eden mürettebata liderlik etmişti. Sonra Kalaslı kasabada gemiye binen altı dornlu yolcudan geriye kalan üç kişiye dönmüştü. Solgun, deniz tutması yaşayan, ayakta zor duran iri adam bile ölülere saygı göstermek için geminin ambarının derinliğinden çıkmıştı. Biriniz ölülerinizi denize vermeden önce onlar için birkaç söz söylemeli, demişti kaptan. Garys bu görevi mecburen üstlenmişti. Kim olduklarına ya da neden geldiklerine dair gerçeği anlatmaya cesaret edemediği için her iki kelimeden birinde yalan söylemişti. Yani macera berbat kokuyordu açılışı, Martin'in yazdığı janra ve hatta kahramanın yolculuğunun örgüsünü tel tel ayırdığını söylüyor. Ancak bu tarz bir yıkım tek başına güzel bir hikaye ortaya koymaz. Duygusal anlamda tatmin etmez. Etkisini hissetmek için bu yıkıcı yolculuğa çıkan kişilerle bağ kurmamız lazım. Sadece meta sebeplerle devam etmemeleri, kendiyle çatışan insan vicdanına sahip olmaları lazım. İşte şu pasaj bu yüzden var. Quentyn o gün iki arkadaşını daha kaybetmişti. Çilleri, çarpık dişleri ve korkusuzca kullandığı mızrağıyla William Wells ve şaşı gözüne rağmen yakışıklı, her zaman şehvetli ve her zaman gülen Cletus Ironwood. Cletus, Quentyn'in hayatının yarısı boyunca onun en iyi arkadaşı olmuştu. Kan bağı dışında onun kardeşi gibiydi. Ölmeden hemen önce Quentyn'e karına benim için bir öpücük ver diye fısıldamıştı.
Korsanların çayır kuşuna saldırısıyla ilgili aldığımız tek pasaj bu. Yani bizzat oraya dönüp de yaşadığımız tek pasaj bu. Düşününce bu saldırı tek başına bir bölüm olabilirdi. Tonu güzel bir şekilde yansıtarak başlayan, hafif gerilim ve aksiyonla devam edip hüzünlü bir sonla kapanan bir bölüm. Okuyucuların Quentyn hikayesiyle ilgili yakındığı şeylerden birini, yani sıkıcı olduğu söylemlerini susturabilirdi. Ama yazar bunu vermek istememiş. Çünkü amacı öyle olması gerektiği gibi bir hikaye yazmak değil. Amacı adım adım alevlere giden bir hikaye vermek. Bu yüzden zaten bu amaca hizmet etmeyen her şey bir kenara atılmış. Bu temasal anlatımı, bu berbat hissettiren tonu bulandırabilecek hiçbir şeye izin yok. Bu yüzden zaten kısa ve öz bir hikaye bu. Mesela bu yüzden Cletus ve Quentyn dinamiğini alıp savaş sırasında bu dinamiğin parçalandığını falan almıyoruz. Çünkü hikaye bununla alakalı değil. Bunlar yerine hikaye sonuçla alakalı. Bu tür travmalardan sonra nasıl hissettiğinle ilgili, nasıl devam edeceğinle ve yazarın amacının bu olduğundan yüzde yüz eminiz. Çünkü Quentyn bölümleri olan Tacirin Adamı, korsan saldırısından sonra, Rüzgarla Savrulanlar Astapor'un yağmalanmasından sonra, Reddedilmiş Talip Quentyn reddedildikten sonra açılıyor. Quentyn de bu bölümleri toparlanmayla, yaşadıklarını düşünüp onları bir mantığa oturtmaya çalışmakla ve bir sonraki adımı için kendini ikna etmekle geçiriyor. Tam burada bir soru doğuyor. Quentyn neden devam ediyor ki? Madem bu kadar travma yaşıyor, resmen cehennem olan Astapor'a gidiyor, kendini berbat hissediyor, o zaman neden ilerlemeye devam ediyor? Madem bu bir fantastik edebiyat görev hikayesi değil ve daha başından bir korku hikayesi olduğunu ayan beyan belli ediyor, neden bunu anlayan Quentyn hala ilerliyor? Bunun bir sebebi Cletus'un o son sözleri. Karına benim için bir öpücük ver. İşte bu cümle Quentyn'in macerasının sonunu bedellere bağlamış oldu. Batık maliyet safsatası. Quentyn'in aklında Cletus'un ölümünün bir şeye değmesi için, bir anlamı olması için Quentyn başarmak zorunda. O prenses geline karısına bir öpücük vermek zorunda, yoksa arkadaşı bir hiç uğruna öldü. Yani ana karakterimizin omzunda bir yük var ve bu yük ejderha terbiyecisi olmaya çalışmak gibi bir ölümcül hataya sebep olacak. Geri dönemez. Diğer sebebin ne olduğunu zaten söyledim. Hikayesinin olması gerektiğine döneceğine dair inancı. Ama bunu hikayesinde ilerledikçe göreceğiz. Tacirin adamına dönersek bölümde neredeyse hiçbir şey olmuyor. Çünkü bölüm bir şey olsun diye değil, baştan beri konuştuklarımızı ortaya koymak ve bakış açısı karakterimizi tanıtmak için orada. Peki kimmiş bu Quentyn Martell? Öncelikle dürüst biri. Quentyn, Kalaslı kasabada bir şarap tüccarını oynamıştı ama bu maskaralık onu rahatsız etmişti. Böylece Dorne'lu adamlar liste gemi değiştirirken rollerini de değiştirmişlerdi.
Kendini beğenmiş biri değil, tam aksine alçak gönüllü ve kendini tanıyan biri. Uzun boylu ve yakışıklı Gerris Drinkwater, mavi yeşil gözleri, güneşten açılmış saman sarısı saçları ve alımlı bedeniyle gösterişli bir adamdı. Kibir sınırlarına yakın bir özgüvene sahipti. Asla endişeli görünmezdi ve lisanını konuşamadığı yerlerde bile kendini anlaşılır kılmanın yollarını bulurdu. Quentyn, Gerris'e kıyasla yetersiz bir tasvirdi. Kısa bacaklı ve tıknazdı. Kalın yapılıydı. Yeni sürülmüş toprakların kahverengini almış saçları vardı. Alnı çok açıktı. Çenesi çok köşeliydi. Burnu çok genişti. Bir zamanlar bir kız, bu iyi ve dürüst bir yüz demişti. Ama daha çok gülümsemelisin. Şu son kısım Ned Stark gibi biri olduğunu gösteriyor. Gerris de Robert gibi. Hatta Daenerys onlarla karşılaştığında Gerris'i gerçek çelikle ilişkilendiriyor ki Donal Noye Robert'ı gerçek çelik olarak tarif etmişti. Zaten genel olarak böyle içinde bulunduğu moda falan bakınca Ned Stark çağrışımı yapıyor ama özellikle Neşe Kulesi'ne doğru giden Ned çok daha iyi uyuyor. Hatta ikisinin de yanında Wells soyadında birileri var ve yolculuğun sonunda kanlar içinde bir yatak. Quentyn'e dönersek kadınlar konusunda utangaç ve çekingen. Doğrusunu söylemek gerekirse kızlar Quentyn'i tedirgin ediyordu. Bilhassa güzel olanlar. Quentyn Demir Ormanı'na ilk gittiğinde Lord Ironwood'un en büyük kızı Yinz'e vurulmuştu. Duygularıyla ilgili tek kelime etmemesine rağmen düşlerini yıllarca beslemişti. Ta ki Yinz, Sir Ryan Allyrion'la evlenmek üzere inayete gönderilene dek. Quentyn onu son gördüğünde Yinz'in göğsünde bir erkek çocuk vardı. Bir diğeri de eteğini çekiştiriyordu. Ayrıca Quentyn kesinlikle burada olmak istemiyor. Meereen'de ne var ki oraya gitmek istiyorsunuz? Dünyanın en güzel kadını var diye düşündü Quentyn. Eğer tanrılar merhametliyse müstakbel karım var. Bazen geceleri yatağına uzanıp kraliçenin yüzünü ve şeklini hayal ediyordu. Ve kendine dünyada onca prens varken öyle bir kadının neden onunla evlenmek isteyeceğini soruyordu. Ben Dorne'um diyordu kendine. Dorne'u isteyecek. Quentyn'in Victarion'dan farkının köküne inen pasajlardan biridir bu. Victarion, bana bakın ben Victarion'um, elbette ejderha kraliçesi beni isteyecek diyecek bir insan. Bunu tüm karakterine yayın işte. Ama Quentyn, bırak ejderha kraliçesini ben bile benimle yatmazdım diyen biri. Quentyn, Daenerys Targaryen'ın ne isteyebileceğine dair en küçük bir fikre sahip değildi. Babasına kraliçeyi Dorne'a getireceğine dair söz vermişti ama gittikçe artan bir telaşla bu görev için uygun olup olmadığını merak ediyordu. Bu görevi ben istemedim diye düşündü. Evet, bu son düşüncesi belli bir seviyede travmasıyla alakalı. Ama korsanların saldırısından önce bu hayatı istiyor da değildi. Quentyn bir sürü takipçi tarafından Sansa ile kıyaslanıyor. Ama ikili arasında çok temel bir fark var. Sansa başta Joffrey'i istiyordu. Yani istediğini zannediyordu. Kraliçe ile anne kız gibi olmak istediğini sanıyordu. Bir fantastik edebiyat kraliçesi olmak istiyordu. Quentyn ise bunu asla istemedi. Kahraman olmak istemedi. Ve neden istesin ki? Kahraman olmaya çalışmak böyle görünürken bunu neden isteyesin? Burada ona bu yolculukta yardım edecek nazik insanlar yok. Burada kalabalıklar onun gelişini coşkuyla karşılamayacak. Burada olması gerektiği gibi söyleminin ırzına geçiliyor. Quentyn'in hikayesi onu cayır cayır yakmak için orada.
Ve insan üzülüyor. Çünkü böyle olmak zorunda değildi. Quentyn bir kahraman değil diye beş para etmez değil. Mutlu bir hayatı olabilirdi. Hayatından memnun bir şekilde ölebilir, arkasında mutlu insanlar bırakabilirdi. Cletus'un anısı olmasa Dany'yi öpmek istememişti. Ama o mutlu hikaye yerine hikayesi en yakın arkadaşının ve kendisinin ölümü arasında geçmiş oldu. Ama Quentyn'in yoldaşlarını öldüren şey kaostan çok daha fazlasıydı. Bunu asıl yapan içinde bulundukları şartlardı. İşte burada Quentyn ve çevre arasındaki muazzam ilişkiye gelmiş bulunmaktayız. Burada hikayelerde ortam kullanımının nasıl olması gerektiğiyle ilgili adeta bir ders alıyoruz. Ortamın kendisi, Köle Körfezi'ndeki ton ve temaları o konuştuğumuz janra yıkımıyla muazzam bağlıyor. Yazar düşündüğünüz zaman çok basit bir şey söylüyor. Faal bir savaş alanının bir macera alanı olmadığı. Tabii ki de kardeşliğinin yarısı tırnak içindeki maceranın başında öldü. Ne olacağını sanıyordun? Doran ne olacağını sanıyordu? Savaşın kendisini geçtim, aktif bir savaş bölgesinde açlıktan, hastalıktan, haydutlardan ve kırık adamlardan dolayı binler, on binler ölür ve acı çekerken Quentyn neden bir istisna olsun ki? Köle Körfezi ve etrafındaki bu kara delik neden onu etkilemesin? Tanrı tarafından, yani aslında yazar tarafından seçilmiş kişi değilse, onun tarafından kollanmıyorsa bu neden gerçekleşsin? Quentyn'in macerasının gerçekleşeceği ortam şöyle bir ortam. Tatlı bir adam, dedi Gerris. Hava ağır ve sıcaktı. Güneş öyle parlaktı ki Gerris ve Quentyn gözlerini kısıyordu. Burası tatlı bir şehir, diye onayladı Quentyn. Ağzımdaki dişleri çürütecek kadar tatlı. Çevrede bol miktarda şeker pancarı yetişiyordu ve hemen her yemekte servis ediliyordu. Volantisliler şeker pancarıyla mor bal kadar koyu ve yoğun bir soğuk çorba yapıyorlardı. Şaraplar da tatlıydı. Bununla birlikte korkarım ki mutlu yolculuğumuz kısa sürecek. Bu tatlı adamın niyeti bizi Meereen'e götürmek değil. Teklifimizi çok çabuk kabul etti. Normalden üç kat fazla ücret alacak, buna şüphe yok. Ve bizi gemiye bindirip karadan uzaklaştırdığında boğazlarımızı kesip altınımızın geri kalanını da alacak. Quentyn yürümeyi tercih ederdi ama kaldıkları handan millerce uzaktalardı. Ayrıca tacir evindeki hancı yaya olarak yolculuk ederlerse hem yabancı kaptanların hem de Volantis halkının dikkatini çekeceklerine dair onları uyarmıştı. Asil insanlar tahterevanla ya da fil arabalarıyla yolculuk ederdi. Ve şans eseri hancının kuzeni bu çeşit sayısız vasıtaya sahipti. Üstelik Quentyn'le Gerris'e hizmet vermekten mutluluk duyacaktı. Ucuz, şeref yoksunu kişilerle ölüm korkusuyla dolu bir yer. Denizcilerin, köle tacirlerinin ve paralı askerlerin kar elde etmek için her türlü ahlaki sınırı aşacağı, seve seve kan dökeceği bir ortam. Quentyn, Dany'nin ilerleyişiyle sosyoekonomik bir kaynama noktasına gelmiş olan Essos'un bu kısmına bir pencere sağlıyor. Volantis şehri de bu uzun kaynayışın taşma noktasına geldiği bir yer. Buraya dokunan herkes savaş makinasının içine çekiliyor. Bu makinenin kendisinin çökmekte oluşunun bir önemi yokmuşçasına. Ve elbette bu Quentyn'in hikayesini tarif etmek için mükemmel bir yol. Ortam ve görev birbiriyle mükemmel bir uyum içerisinde. Bu hikaye de çökmekte ama ona dokunan herkesi daha derin bir cehenneme götürmeye niyetli.
Tacirin Adamı bölümünün konusu Köle Körfezi'ne gitmek için bir yol bulmanın ne kadar zor olduğu. Martin buranın bir savaş alanı olduğunun üstüne basıyor ve böyle bir ortamda gitmek istediğin yere öyle kolayca gittiğin alışageldik hikayelerin kulağını çekiyor. Game of Thrones'un kendisi ilerleyen sezonlarda tam olarak buna dönüştü ama neyse. Bir sürü alışageldik hikayede neredeyse bir engel olarak bile karşımıza çıkmayan bir şey burada hali hazırda kana bulanmış olan bu görevi durma noktasına getiriyor. Maceranın kaptanı sakalını sıvazladı. Görüştüğünüz ilk kaptan ben değilim. Onuncu da değilim. Evet diye kabul etti Garrus. O halde kaçıncıyım? Yüzüncü? Hemen hemen diye düşündü Quentyn. Sadece Alagey'in kaptanı onları reddediş sebebini açıklamıştı. Doğuya yelken açtığım doğru demişti adam. Valyria'nın etrafından güneye, oradan da gün doğumunun içine. Yeni Gis'te yiyecek ve su ikmali yapacağız. Sonra da küreklerimizi Qarth'a ve Yeşim kapılarına doğru bükeceğiz. Her yolculuğun riskleri vardır. En çok da uzun yolculukların. Köle körfezine dönerek neden daha fazla risk alayım? Alageyik benim nafakam. Üç çılgın Dornlu'yu savaşın ortasına götürmek için gemimi tehlikeye atamam. Yani yazar bu hikayenin nereye gitmek istediğini de saklıyor değil hani. Kaçakçı ne söyledi? Bir teknemiz var mı? Bir gemi diye düzeltti Quentyn. Evet, bizi gemiye alacak ama sadece en yakın cehenneme kadar götürecek. Ben hala şeytan yolundan gitmenin daha iyi olacağını düşünüyorum dedi iri adam. İnsanların söylediği kadar tehlikeli olmayabilir ve eğer o kadar tehlikeliyse onunla yüzleşmeye cesaret eden adamlar için daha büyük bir şöhret anlamına gelir. İşte karşılaştığı her şey aksi yönde gitmesini söyleyen, çaresiz, korkmuş kahramanımız sonunda aklındaki hikayeye uyduğunu düşündüğü bir şeyle karşılaşıyor. Sert bakışlı dört paralı asker masanın etrafına yayılmıştı. Gelip geçen her adama ve erkek çocuğa sesleniyorlardı. Rüzgarla savrulanlar. Quentyn biliyordu. Çavuşlar köle körfezine doğru yelken açmadan önce saflarını dolduracak taze et arıyorlardı. Ve onlara katılacak her adam Yunkai için yeni bir kılıç demek. Müstakbel karımın kanını içecek yeni bir bıçak demek. Ortak dili kullanarak "Batı diyarlı mısın?" diye sordu adam. Dornluyum. Efendim bir şarap taciri. Efendi, boş versene. Sen bir köle misin? Bize katıl ve kendi kendinin efendisi ol. Yatağında mı ölmek istiyorsun? Sana kılıç ve mızrak kullanmayı öğretiriz. Hırpani prensle birlikte savaşa gidersin ve bir lorddan daha zengin halde evine dönersin. Eğer yeterince erkeksen canın ne isterse alırsın. Oğlanlar, kızlar, altın. Biz rüzgarla savrulanlarız ve tanrıçayı arkadan düzeriz. Paralı askerlerden ikisi bir marşın sözlerini haykırarak söylemeye başladılar. Quentyn sözleri şarkının ana fikrini kavrayacak kadar anladı. Biz rüzgarla savrulanlarız diyordu adamlar. Bizi doğuya, köle körfezine savur. Kasap kralı öldüreceğiz ve ejderha kraliçesini düzeceğiz. Rüzgarla savrulanlar tematik ve yapısal anlamda Quentyn'in hikayesinde aşırı önemli ve bir o kadar da ilgi çekici bir rol oynuyor. Daenerys hikayesinde Dany karşıtı bir güç olarak Harpya'nın oğullarıyla tanışıyoruz. Ancak rüzgarla savrulanlar Dany karşıtlarının bir başka yönünü gösteriyor. Herhangi bir ideolojiye bağlı olmayan, sadece kar için keskin bir göze sahip leş yiyici kargalar. Eh, aynı zamanda politik bir anlatım da barındırıyor. Sonuçta bu bölümün adı Tacirin Adamı ve rüzgarla savrulanlarla tacir evinin hemen dışında karşılaşıyorlar.
Bölümün sonunda ilerleyecek bir yolu olmayan, geri dönmeyi kabul edemeyen Quentyn, rüzgarla savrulanların ona sunduğu yolu seçiyor. Aynı şeyi Rüzgarla Savrulanlar bölümünün sonunda da, reddedilmiş talibin sonunda da yapacak. Cehennemin merkezine gittiği bu yolculuğun her katında rüzgarla savrulanlar ve onların inanılmaz karanlık prensi onu kendi dehşetine doğru ilerlemeye teşvik edecek. Astapor ve Meereen de bu dehşetin bir parçası olmasını sağlayacaklar. Kaybettiği dostları, neşeli, güzel şeylerin temsilcisi olurken yeni dostları katletmenin, yağmanın ve dehşetlerin temsilcisi olacak. Rüzgarla savrulanlara katılmayı seçtiği anda artık yeni bir tacirin, ölüm tüccarı Hırpani Prens'in adamı olmayı seçmiş oldu. Sonunda ne olacağı belli değil mi? Ve Quentyn bunu biliyor. Düşüncelerinin neredeyse hepsi ve içinde bulunduğu ruh hali öleceğini bildiğini anlatıyor. Bu onun için hala bir oyun diye düşündü Quentyn. Gerris bizi Şahin Kral'ın yuvasını bulmak için dağlara çıkardığı zamankinden farksız. Gerris Drinkwater'ın tabiatında değil ölebileceklerini, başarısızlığa ulaşabileceklerini düşünmek bile yoktu. Görünüşe göre üç arkadaşının ölümü bile aklını başına getirmemişti. Korsan saldırısını atlatan yoldaşları işin ciddiyetinin yeterince farkında değiller ve bu yolun sonunda mutlu bir son olduğunu zannediyorlar. Quentyn işin doğrusunu biliyor ama devam ediyor. Yine aynı soruya dönmüş olduk. Neden? Neden bile bile alevlere yürürsün? Birisi neden bunu yapar? Ben yapar mıydım? Konuştuğumuz üzere bunun bir sebebi suçluluk duygusu. Geri dönerse Cletus bir hiç uğruna ölmüş olacak. Bir diğer sebebi eli boş dönerse Doran'ın, Arianne'in ve kum yılanlarının onu bir korkak ve zayıf biri olarak göreceğini biliyor olması. Ama hepsinden de öte bir kahraman olmak istemediğini, kahraman olmadığını bildiğini konuştuğumuz Quentyn, kahramanın yolculuğunun işlemeyeceği bir dünyayı tahayyül edemiyor ve bununla yüzleşmektense ölmeyi seçiyor. Yani özetle Quentyn yazarın yazmakta olduğu janraya, alışageldik hikayelere getirdiği bir yorum oluyor. İşte tam olarak bu yüzden Quentyn Martell'i öldüren şey bir ejderha değil, hikayenin kendisi oluyor. Hikaye, hikayeler Quentyn'i öldürdü. Ve buraya kadar konuştuğumuz kısım bu hikayenin sadece ilk bölümüydü. Peki hikayeler öldürdü derken neyi kastediyorum? Hem bizim evrenimizde hem de Buz ve Ateşin Şarkısı evreninde şarkı ve hikayeler, kahramanın yolculuğu insanları başarısızlığa hazırlamıyor. Burada kahramanın üstesinden geleceği veya etrafından dolanacağı, ona zorluk çıkaran engellerden, yani balinanın midesinden falan bahsetmiyorum. Tam ve kesin bir başarısızlıktan bahsediyorum. Bu yüzden Quentyn bununla başa çıkamıyor. Eğer başa çıkabilseydi, kabul edip geri dönebilseydi çok güzel bir hayatı olabilirdi. Yani şu an daha görevin başında grubun yarısı, asıl kafası çalışanlar ölmüşken Daenerys'in yanına ulaşması, onu kendisiyle evlenmeye ikna etmesi falan imkansız gibi duruyor.
Ama hikayelerde de böyle olur, öyle değil mi? Her şey kaybedilmiş gibi gözükürken, umut kırıntısı dahi yokken kahraman ilerlemeye devam eder ve sonunda başarır. Karşısına çıkan o ilk tırnak içindeki engelde konfor alanına dönseydi tarih ondan bahseder miydi? Etmezdi. Hikayelere konu olur muydu? Olmazdı. Etrafındaki herkes onun bir korkak olduğunu düşünmez miydi? Düşünürlerdi. İşte Martin diyor ki başarısızlığı da anlatmamız lazım. Başarısızlığın karşısında konfor alanına dönmenin korkaklık değil cesaret olduğunu söylememiz lazım. Quentyn'e baksanıza demiş oluyor. Kum yılanlarının ablasının ve babasının onu bir korkak ve değersiz biri olarak görmesinden o kadar korkuyor ki ölüme yürüyor. Ama asıl korkaklık bu görevden caymamak. Onların ona bu şekilde bakması da yine alışageldik hikayelerle körükleniyor. Başarısızlığın da hayatın bir parçası olduğunu, başarısız olan kişiye bu durumu atlatması için nasıl yaklaşılması gerektiği falan anlatılsa işler çok farklı olabilirdi. Başarısız olup devam etmemesinin korkaklık olmadığı verilse işler çok farklı olabilirdi. Serinin ilk bölümünde ancak korktuğunda cesur olabilirsin diyor Ned Stark. Korkan Quentyn ise bunu çok yanlış alıyor. Buyurun pasaja bakalım. Pekala, bir gemi bulamazsak ve sen karadan gitmemize izin vermezsen Dorne'a dönen bir gemide yerlerimiz de var. Yenilmiş ve kuyruğumu bacaklarımın arasına sıkıştırmış halde Dorne'a mı döneyim? Quentyn babasının hayal kırıklığını kaldıramazdı ve kum yılanlarının tahkiri ölümcül olurdu. Doran Martell, Dorne'un kaderini Quentyn'in ellerine bırakmıştı. Quentyn babasını hayal kırıklığına uğratamazdı. Teninde can varken bunu yapamazdı. Ama söylediğim gibi bütün bu konuştuklarımız Quentyn hikayesinin ilk kısmıydı. Rüzgarla savrulanlar bölümüne geldiğimizde o alevlere bir adım daha yaklaştığımızda dehşet dayanılmaz bir noktaya geliyor. Çünkü Quentyn ve arkadaşları Köle Körfezi'ne, yani cehenneme geliyor. Gelecek partta cehenneme gideceğiz. O partta görüşmek üzere, hoşça kalın.